Stüdyolarında özel bir konuğumuz var. Neden bugün konuşuyoruz? Neden Yüksel Mansur Kılınç'ı konuk ediyoruz? Çünkü bugün altı Mayıs Radyo Günü efendim. yüzyıllık tarihinin en zor günlerinde radyoculuk mesleği de kurumları da Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Milletvekili. Aynı zamanda e, radyoların birçoğunun kurucularından biri olarak da Yön Radyo'dan tanıdığınız özellikle Yüksel Mansur Kılınç bizlerle birlikte. Sayın Kılınç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Can.
Şimdi e, radyoculuk, elbette ben mesleğe bu arada radyocu olarak başladım.
Biliyorum.
Üniversite radyosunda çalışmalar yürüterek başlamış biri olarak çok önemsiyorum.
Ee,
Bugünlerinde üzücü buluyorum elbette.
Türkiye'nin şu anda meşhurlarının birçoğunun tarihinde radyoculuk var.
Elbette. Çok önemli bir temel, mesleki olarak da çok öğretici gerçekten. Ee, aynı zamanda radyo önemli bir okuldur. Şimdi altı Mayıs Radyo Günü'nde hiç iç açıcı şeyler konuşmayacağız. Peşinen bunu söyleyelim ama gerçeklere dokunmaya çalışacağız. Ben hiç eğip bükmeden sorayım. Bugün Türkiye'de radyo kurumları, radyoculuk mesleğini icra edenler ne durumda?
Ee, Can, e, senin de bir eski radyocu olarak radyo gününü kutlamış olayım. Ee, izin verirsen radyoların, e, radyo dinleyicilerinin e, altı Mayıs Radyo Günü'nü de buradan kutluyorum.
Bir mukabele. Elbette.
E, yaklaşık otuz yıllık bir özel radyo serüveni var. E, yüz yıla yakın bir Türkiye radyo serüveni var. E, radyolar e, herkesin köşe başındaydı. Bu çalışmalar aynı zamanda arka planda büyük fedakarlıkları gerektiriyordu. O fedakarlıklarda yaşamını yitiren, iş kazasına uğrayan, e, yine birlikte yol yürüdüğümüz, radyoculuğu birlikte göğüslediğimiz arkadaşlardan aramızda olmayanlar var. Onları da senin aracılığınla, Halk Televizyonu aracılığıyla anıyorum.
Birlikte e, anmış olalım e, radyoculuk gününde. Bu arada ekranda yazıyor. Girişte de bahsettim. E, aslında sorunun bir bütünü peşinen orada. Çünkü bugün gün boyunca konuşuldu, tartışıldı bu mesele. Yüksel Mansur Kılınç'ın açıklamaları. A K P döneminde yerel radyoların yarısı kapandı. Ama sorunun cevabı bundan ibaret değil. Çünkü kurum olarak da radyocuların neler yaşadığını da ayrıca merak ediyoruz.
Evet, e, şimdi radyoların son durumunu tarif edecek olursak, şu anda e, Türkiye'de A K P iktidara geldikten sonra radyoların yarısının kapandığını, yayın yapamaz hale geldiğini tespit ettik. E, radyolarda yayın yapan radyolarda, radyoların bir kısmı artık kendileri içerik üretemiyorlar. E, yeniden iletim denen kiraya verme yöntemiyle radyolarını ayakta tutuyorlar. Yayına devam eden radyoların bir kısmı da bir kişiyle, Bir kısmı da uzaktan bilgisayarla yayın yapıyorlar. Dolayısıyla e, A K P iktidarı ve Cumhurbaşkanlığı seçim sistemi radyolarla ilgili sorunların çözümünü bir tarafa bırakın, sorunların kalıcılaşması gibi bir duruma neden oldu. Neden böyle? Bir, e, sarayın medya operasyonlarının yıllardır yürüttükleri ve son yıllarda sadece saraydan yürüttükleri medya operasyonlarının rolü var bunda. Çünkü yerel ve bağımsız medya kuruluşlarının olmasını istemiyorlar. Onun için de sürekli yerel, bölgesel radyo ve televizyonların nefesinin kesilmesine neden oldular.
Peki araya gireyim. Bazı vatandaşlarımız da örneğin biz bu yayını yapacağımızı duyurduğumuz zaman şöyle ifadeler kullandılar. Dediler ki ya zaten radyoculuk, radyo mesleği, radyo kurumları e, teknolojinin gelişmesinden dolayı da biraz arka plana itilmediler mi? Kapanmalarında bunun etkisi de var mıdır, yok mudur? Ama altında hemen başka vatandaşlarımız da radyonun ne kadar hayati olduğunu, ne kadar kritik anlarda üstelik can kurtarıcı işlevi bile olduğunu, geçmişte birçok örneklerde olduğu gibi çok hayati bir noktada olduğunun cevabını vermişler. Fakat biz bu cevabı sizden duymak isteriz.
Tabii şöyle, radyolarla ilgili e, evet e, geleneksel e, yayın mecraları dediğimiz radyolar, televizyonlar, gazeteler, bunların izlenirliğiyle ilgili bir düşüş var. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Çünkü yeni medya dediğimiz, sosyal medya dediğimiz alanlar e, güçlenerek devam ediyor. Şimdi Türkiye'de yayıncılık bir birikim. E, yerel yayıncılar aynı zamanda ye, yerel radyolar sadece radyocu değil, bölgelerinin, illerinin, ilçelerinin, yörelerinin birer doğal önderi ve kanaat önderleri durumunda. Diğer taraftan bir başka yanı da radyoların stratejik bir önemi var. Yani bütün dünya devletleri, büyük devletlerin tümü aynı zamanda karasal ve karasal radyo ve televizyon yayıncılığını korurlar. Neden? Afetlerde, depremlerde, darbe girişimlerinde rolü tamamen hayatidir. Onun için de stratejik bir yanı vardır. Bunun için de korunması lazım. Evet doğru, e, radyoların bir kısmı teknolojiye yeniliyor. Ama bunda da zaten söylemeye çalıştığımız şey tam da A K P iktidarının bu kuruluşları görmezden gelmesi. Radyolar kendilerini yenilemeli mi? Yeniliyorlar. Teknolojiyle yenilemeleri lazım. Şimdi devlet dijital devlet olmaya doğru gidiyor. Radyolar da bunu istiyor. Radyolar da bunu yapmıyor, yapmaya çalışıyor. Ama bunun için inanın bir radyo sistemini dijital sisteme dönüştürmeye çalıştığında bir bankaya kredi için gittiğinde kredi alamıyor.
Dolayısıyla esasen radyoların geliri kesilerek, e, radyoların giderleri arttırılarak, yani İstanbul'da bir radyonun yani önemli bir gelişme oldu. İstanbul'da bir kule var. Şimdi daha önce İstanbul'da yayın yapan bir radyonun verici giderlerinin üç katına çıkması gibi bir durum söz konusu oldu yeni kuleyle. E peki Anadolu'daki radyolar reklam alamıyorlar. E, bunun için de çok zor durumdalar. E, enerji giderleri, telif ödemeleri nedeniyle yaşanan zorluklar dolayısıyla radyocuların sadece mali olarak değil, aynı zamanda karşı karşıya kaldıkları icra işlemleriyle de belini bükmüş durumda.
Peki o zaman şuraya geldik. Çözüm reçetesinde ne var? Bunca yıl radyo konusunda tecrübeli bir isim olarak siz çözüm listesinin başına başat olarak hangi maddeleri yazarsınız? Nasıl kurtulur radyolar ve radyoculuk?
Tabii. Öncelikle Türkiye'de e, yayıncılıkla ilgili e, bir doğru stratejinin oluşturulması lazım. Bu doğru stratejinin temeli özgür ve bağımsız medya kuruluşlarının yaşamasını sağlamaktır. Bunun bütün gereklerini yerine getirmektir. Peki bugün yaşanan sorunlar ve bu gerekler nasıl yerine gelecek? Bir, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na düşen görevler var. Hiçbir görevi yapmadığı gibi bir de radyoların e, haber merkezlerinin sorunlu hale gelmesine birçok uygulamasıyla neden oldular. İki, Radyo Televizyon Üst Kurulu var. Radyo Televizyon Üst Kurulu e, tamamen yani daha A K P iktidarından önceki e, yapısından da e, uzaklaşarak tamamen sarayın direktiflerinin yerine getirildiği e, bir kurum haline getirildi.
Peki siz bu iddialara karşı örneğin nasıl bir e, planlama içerisinde, nasıl bir çözüm reçetesi sunacaksınız?
Dolayısıyla evet, evet tabii e, burada bir kere İletişim Başkanlığı yani Cumhurbaşkanlığına bağlı kurumlar, e, medya ile ilgili kurumların özgür ve demokratik yayın yapmasını sağlayıcı mekanizmalara sahip olması lazım. Bunlardan biri Anadolu Ajansı'nın özerk olmasıdır. E, İkincisi Basın İlan Kurumu'nun özerk hale gelmesi, Basın İlan Kurumu'nun ilan verme kriterlerinin bütün yayıncıları destekleyecek objektif ölçülere e, kazandırılması, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yapısının ve işleyişinin tümüyle değiştirilerek sektör temsilcilerinin de hakeza Basın İlan Kurumu'nda da böyle olmak zorunda, e, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yapısının da dönüştürülmesi ve Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun asli görevine, yani radyolar ve televizyonlar ve internet ortamıyla ilgili düzenleme yapma sorumluluğunu yerine getirecek yapıda olması lazım.
O önemli bir can damarı. Bunlar olursa nefes alır mı radyolar?
Bu arada e, e, bunlar yetmez. Bunlar yetmez çünkü çok büyük zorluklar yaşadılar. E, bunlardan biri de radyolar ve televizyonlarla ortak bir konu, kamu spotları, zorunlu yayınlar, ayrıcalıklı ve öncelikli yayınlar.
Bunlarla ilgili de Can Bey durum şöyle. Ben bildiğiniz gibi aynı zamanda Meslek Birliği'nin de kurucularındanım.
Evet.
Yıllarca e, Radyo Televizyon Yayıncıları Meslek Birliği'nde yöneticilik yaptım. Şimdi kamu spotları dediğimiz spotlar aslında bizim gündeme getirdiğimiz, yani kamunun, e, kamu hizmetlerinin bilinir görünür hale gelmesi ve özellikle bütün medya kuruluşlarının desteklenmesi için önerdiğimiz bir şeydi. Şimdi yani on beş yıldır e, uygulamaya bakın, bu e, spotların tümü radyolara, televizyonlara ve internet ortamına yine objektif değerlere, e, objektif ölçümlere e, dayanan bir biçimde ücretlendirilerek verilecekti. Demek ki bir de bizim ayrıca kamu spotları ya da zorunlu yayınları, şimdiki adıyla öncelikli yayınları e, yayıncıların ücretli hale getirmesini sağlamamız lazım. Bunlar da yetmez. Şu anda e, Türkiye'de radyo yayıncılarının yaşadığı en büyük sorunlardan biri telif ödemeleri. Telif ödemeleri ile ilgili de durum şu. Telif bir hak. Müzik meslek birliklerinin hakkı, televizyonlarda sinema e, meslek birliklerinin hakkı, bu verilecek.
Mutlaka.
Ama bu aynı zamanda devlet tarafından desteklenmeli. Yani e, devlet desteği, yani radyo televizyon üst kurulu desteği, yani ilgili bakanlık olduğu için Kültür Bakanlığı'nın desteği, yani Cumhurbaşkanlığı'nın desteği ve en önemlisi bankalarla ilgili sorunların da çözülmesini sağlayıcı bir sürecin gerçekleşmesi lazım. Tüm bunlar yapılabilir mi? Evet. Yapılmalı mı? Evet. Radyolar kurtarılmalı mı? Evet. Çünkü radyolar aynı zamanda kültürel renk demek, ülkede çoğulcu demokrasi demek, katılcı, katılımcı demokrasinin gelişmesi demek, yerel ögelerin, bilgilerin ulusala taşınması demek, e, yerel demokrasinin gelişmesi demek ve e, en önemlisi de e, yani biz aynı zamanda kültürümüzü evrensele taşımak zorundayız. Bu kültürü, yani evrensele taşıyacağımız kültürü yerelden alacağız.
Mutlaka.
Dolayısıyla e, başından da ifade ettiğim gibi karasal yayın yapan radyolar aynı zamanda stratejik öneme sahip, korunmalılar, desteklenmeliler.
Temeli orada olmalı.
E, radyolarımız altı Mayıs'ta radyo gününde bu desteği devletin bütün ilgili kurumlarından bekliyorlar. Biz de e, bu desteğin sağlanabilmesi için e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilgili bakanlıklara ve Cumhurbaşkanlığına sorular sorarak e, verilerin güncellenmesini ve gündeme gelmesini sağlamaya çalıştık. Diğer taraftan e, soru önergesiyle e, medyanın, yerel ve bölgesel medyanın, radyoların, televizyonların içinde bulunduğu durumun sorunlarının ve çözümlerinin araştırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, araştırma önergesi talebinde bulundum. E, Şimdi bunlar kurumların sorunları, bir de e, çalışanların sorunları var.
Tabii.
Örgütlenme sorunları var. E, bunlarla ilgili de sorunların çözülmesi için e, kanun teklifleri verdik. Yani e, şimdi e, sanıyorum görev bize düşüyor. E, biz e, yerel ve bağımsız medyanın e, gelişmesini sağlayacak bütün unsurları aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine raporlarla e, günümüze kadar taşıdık. Verileri de güncelleyerek radyocu arkadaşlarımızı, yerel televizyoncu ve yerel yayıncı, gazete, e, internet sitesi bu, e, bu arkadaşlarımızla arayarak, kurumlarımızla arayarak verileri güncelliyoruz. E, onların yanındayız, onların mücadelesini e, vermeye devam edeceğiz. Radyoların sesi olmaya devam edeceğiz.
Peki Sayın Kılınç, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim Radyo Günü olarak konuştuk. altı Mayıs Radyo Günü başta konuğumuz Sayın Kılınç olmak üzere e, tüm meslektaşlarımızın da bu yüz yıllık tarihin en zor günlerinde kutlamış olalım. Devam edeceğiz. Devam ederken aslında aktaracağımız gerçekler var. Söylemiştik onları. Bu arada izleyen vatandaşlarımız olmuşlar efendim. Ne zaman stüdyo konuğu aldıysak e, sizlerin de gelen istekleri doğrultusunda hani biz konukları konuşurken rahat duymak istiyoruz, rahat görmek istiyoruz diyorlar. Dolayısıyla Yüksel Bey'in de maskesini çıkarmasını bizler rica ettik. Biz kendimizi ve onu korumaya almak için yine maskemizi takmış bulunduk. Bu bilgilendirmeyi de yapalım. İstanbul stüdyosunda artık bir ritüelimiz haline geldi bu durum. Şimdi Kartal Belediyesi'ne gideceğiz. Çevre politikalarına bir yenisini